Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, almamız gereken önlemler, hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Bakalım ilk dört kartımız bize hangi önerilerde ne yapmamız gerektiğini söyleyecek. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız. Evet Balık burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Bakalım ilk kartımız bize ne söyleyecek. İlk kartımız Joker kartı. Joker kartı deli kartıdır. Ne olursa olsun eğleneceğinizi size söyleyecek. Ama sıfırdan, e, sıfır numaralı kart olduğu için de yeni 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 başlangıçlar olacağını söylüyor bize arkadaşlar. Özellikle e, yenilikleri haber verir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Merak ve öğrenme isteğinizi, e, merak ve öğrenme isteğiniz bu işinize çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Ama bu yeni oluşumda ufak tefek tehditler, e, engeller olabilir. Bunun için dikkatli olmalısınız. Bakış açınızı gözden geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, ne olursa olsun etrafınıza karşı şaşkınlığınızı, merakınızı gizlem, gizlemeyin. Bu sizi daha sempatik ve daha ön planda tutacaktır. Ama ne olursa olsun başarıyı yakalayacaksınız. E, yapmanız gerekenler sıfırdan yeni bir sayfa açıp yolunuza devam etmek olacak. E, iç sesinize güvenmelisiniz, sezgilerinize güvenmelisiniz. Aşk hayatınızda da arkadaşlar e, sıfırdan yeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Özellikle evli çiftler ve evlilik yolunda giden arkadaşlar için söylüyorum bunu. E, lütfen geriden e, ya sizi ayağınıza yük olan e, engelleri tamamen kaldıracaksınız ya da artık onları hiç görmemezlikten gelip yeni bir sayfa açıp yolunuza devam etmeniz görünüyor. Ama burada tabii güneşimiz biraz beyaz, bildiğimiz sarı güneş değil. Bu yüzden hani tüm sorunlarınız aşılmayabilir, olumsuzluklarınız devam edebilir ama bizim için önemli olan artıya çıkmak. Yani eksiden sıfıra yükseliyoruz ama artıdan da sıfıra düşmemeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, süregelen yaşantınızda da Ne olur iç sesinize güvenin, sezgilerinize güvenin, kazanan siz olun. Değnek şövalyesi. Arkadaşlar ne istiyorsanız süregelen yaşantınızda aşk, iş, para, aklınızdaki kişi, ex partner, atmanız gereken adımlar, ne istiyorsanız kendinize güvenmeniz sayesinde, özgüveniniz sayesinde hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Yeter ki kendinize güvenin. Gördüğünüz gibi atınızı şaha kaldırmışsınız. Mücadelelerinizle başa çıkmak için her şeye hazırsınız ve ufak da olsa yükselişe geçeceksiniz. Artık acele etmeniz gereken bir dönem. Yoksa bazı fırsatları da kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle detaylara takılmamanız gereken bir dönem. Yani aklınızda düşünceniz neyse tamamen onu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ee, ex partnerden ikinci bir şans mı istiyorsunuz? Hemen isteyin. İkinci bir şans mı vermek istiyorsunuz? Hemen verin. Evlilikte yeni bir sayfa açmak ya da yeni oluşumlar mı yapmak istiyorsunuz? Hemen yapın. İş hayatınızda yeni ataklara geçmek ya da farklılıklar mı istiyorsunuz? Hemen yapın. Detaylara sakın boğulmayın arkadaşlar. Sadece ne istiyorsanız, içinizden gelen neyse kesinlikle e, onu yapın. Detaylarda boğulmayın. Kılıç beşlisi. Şöyle söyleyeyim, e, bir sonraki kartımız bizim için çok önemli. Çünkü kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız, e, o söyleyecek bize daha çok. Ama çalışmıyorsanız, yakın çevrenizdeki insanlarla çalışıyorsanız da iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bu insanlar sizin başarınızı kıskanan, sizin kötülüğünüzü isteyen, başarılı olmamanızı isteyen ve bunun için elinden gelen her şeyi yapan insanlar. Dedikoduya maruz kalacaksınız, iftiraya maruz kalacaksınız. Tamamen çamur atacaklar, izi kalsın arkadaşlar. Bu yüzden bu insanların az çok da kim olduğunu biliyorsunuz ama önleminizi almanız gerekiyor. Eğer önleminizi almazsanız çok büyük zarar görebilirsiniz. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda birileri gelip sizinle ilgili başkasıyla başkasıyla ilgili sizinle konuşuyorsa lütfen yüzleştirin. Birileri gelip bir başkasının dedikodusunu size yapıyorsa sakın ama sakın ağzınızdan laf çıkartmayın. Tamamen sizin e, aklınızdakileri öğrenip ortalığı karıştırmak için yapacaktır bunu. E, lütfen e, ve lütfen e, gözünüzle görmediğiniz in-, şeylere inanmamanız gereken bir dönem. Aksi takdirde çok ama çok üzülürsünüz. Bunu da söyleyeyim. Bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli, para haneniz için de geçerli arkadaşlar. Bakalım bir sonraki kartımız.
Bir sonraki kartımız bize bu, bu söylediklerimizin çok ama çok kısa sürede başınıza geleceğini söylüyor. Ee, olumlu mu, olumsuz mu bunun müjdesini vermiyor değnek sekizlisi ama beklediğiniz haberler, beklediğiniz olaylar, olaylar neyse çok kısa sürede yaşayacaksınız. Ee, gelecekte önünüz çok açık, sürprizler sizi bekliyor. Ee, ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemelisiniz. Yani e, nasıl diyeyim, o eksiyse ben de eksiye düşeyim demeyeceksiniz. Siz olduğunuz yerde kalacaksınız. Bırakın başkaları ne yapıyorsa yapsın. Ayrıca yaşayacağınız olaylarda, alacağınız haberlerde ne olursa olsun şaşkınlığınızı bir an önce üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerekiyor ve sizin için daha kolay yolları seçmeniz gerekiyor. Özellikle aklınızdaki kişiden ya da ex partnerinizden bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler gelebilir ama bu haberler ilk başta istediğiniz gibi olmayabilir. Çünkü partnerinizi, e, partnerinizle sizin aranızı dolduruyorlar. Kötüle, kötü olmanız için her şeyi yapıyorlar bu arkasını dönmüş arkadaşlarınız. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet balık burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ee, ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? E, aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Hemen gelelim diğer dört kartımıza. Kılıç Prensi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rüzgara karşı hazırlıklı bir şekilde duruyoruz. Ne olursa olsun önümüzde ne gelecekse gelsin gardımızı almışız. Ee, yaşanacaklara karşı e, tutumumuz, tutumumuzu sergiliyoruz arkadaşlar. Siz de böyle olun bu insanlara karşı ve çok kısa sürede de zaten e, karşılığını, yani bir saldırıya uğrayacaksınız. E, bu yüzden hani olgun kişiliğiniz ön planda olsun dedik ya, lütfen arkadaşlar Karşı taraftan hamle görmeden siz de hamle yapmayın. Ee, Kılıç Prensi'nin genel yorumuna gelirsek, e, şu an yaşamış olduğunuz tartışmalar bir anda kesilecek. Ama yakın zamanda kendinizi yeniden bir tartışma içinde bulacaksınız. Özellikle aşk hayatınızdaki sorunların lütfen bitirin. Yeni bir sayfa açın ama bu yeni sayfada da aynı sorunları tekrar gündeme getirmeyin. İş hayatınızda da yeniliklere, e, e, yeniliklere adım atın arkadaşlar ama daha çok e, etkiye tepki, yani müdahalelere karşı adımlarınızı atmayı tercih etmenizi öneririm. Ee, yakın zamanda da partneriniz yoksa partneriniz olacaktır ama bu partnerinizle ilk de bir tartışma yaşayacaksınız. Kadın balık burcu arkadaşlarım. Ee, sonrasında da üzerine ekliye ekliye arkadaşlığa, sonra da ilişkiye dönen bir e, muhabbetiniz olacak karşınızdaki kişiyle de. E, aklınızdaki kişiyle gerçekten e, aranızı bozmaya çalışıyorlar. O da size karşı tutum almış durumda. E, lütfen sıfıra düşmeden e, bir an önce müdahale edin. Aklınızdaki kişiyle gerekirse gidip konuşun. Bakalım. Oo. Ne olursa olsun arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ufkunuz açık. Önünüze açılan güzel geleceğin farkına varmalısınız. Piramitler olduğundan daha fazla yükselecek. Yeter ki kendinizden emin bir şekilde imkansız görünen her şeyi kendinizden emin bir şekilde yapın. Burada bir tüccar arkadaşımız var. Gönderdiği gemileri izliyor. Çıkmış köşesine. Bu yüzden ne dünde ne yarında kalın. Gücünüzün tadını çıkartın. Çünkü ufkunuz çok açık. Her şeyden önemlisi emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Düşünceleriniz pozitifleşecek. E, haliyle enerjiniz de yükselecek. Bu yüzden çok ama çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Lütfen ve lütfen e, emeklerinizin karşılığını almanın tadını sonuna kadar çıkartın. Artık biraz vücudumuz da rahatlasın. E, emeklerimizin karşılığını fazlasıyla çıkaralım ve düşmanlarımız da çatır çatır çatlasın. Her şeyden önemlisi ufkumuz açık arkadaşlar. Bizim kötülüğümüzü isteyen insanlar amaçlarına ulaşamayacak ama bir zor süreçten geçiyoruz. Bunu da söylemiş olalım balık burcu arkadaşlarım. Biraz sesim e, gidik, kusura bakmayın.
Denge kartı. Hatta bu insanlar e, büyük ihtimalle e, hemen aldanmayın çünkü size zarar vermeye çalışıp veremediklerini anlayınca nedenini öğrenmek ve sizden daha çok açık almak için, yani daha çok e, nasıl zarar veririm diye e, öğrenmek için yanınıza gelecekler. Sizinle uyum halindeymiş gibi yapmaya çalışacaklar. Sakın kanmayın. E, aşk hayatınızda tam tersi olarak söylüyorum bunu. Aşk hayatınızda da bu insanlara karşı uyumu sağlayın. Yıkıcı değil, yapıcı adımlar atın arkadaşlar. Denge kartının genel yorumunu söylersek, nazik ve uyumlu kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır. Bu yüzden gücünüzün zirvesinde olacaksınız. Tüm kapılar size açıldığı için e, değnek üçlüsü gibi de, e, denge kartı da dünde ve yarında yaşamayı sevmez. Anın tadını çıkartın, gücünüzün tadını çıkartın. Barışçıl tavrınız, hassas kişiliğiniz size istediğiniz her kapıyı açacaktır. Aşk, iş, para, sağlık, evlilik, ne istiyorsanız yeter ki adımlarınız yıkıcı değil, yapıcı olsun. Ama düşmanlarınıza karşı özellikle e, çok dikkatli olmanızı öneririm. Hani derler ya, dostunu yakın, düşmanını daha yakın. Çünkü size zarar veremeyen insanlar size zarar verebilmenin yollarını aramak için sizin yanınıza gelecekler. Bunu söylemiş olalım. Aşk hayatınızda da e, uyumu sağlayacaksınız. Bozulan ilişkileriniz özellikle düzelmeye başlayacak. E, fikir ayrılıkları bitecek, anlaşmazlıklar bitecek. E, hatta partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri benim dediğim olsun diyorsa ikinizin de dediği olmayacak. Ortak bir karar alıp yolunuza bu şekilde devam edeceksiniz. Ee, özellikle iş hayatınızdaki insanlarla tekrar uyum sağlayacaksınız ama e, bu timsah gözyaşları olacak. Timsahın size ne kadar yakınlaştığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden hemen e, inanmayın, hemen kanmayın. E, siz biliyorum hemen yelkenleri suya indirmeyin daha doğrusu. Oh, gerçekten çok güzel çıktı falınız. Özellikle çevrenizdeki insanlara karşı yapmanız gerekenleri sonuna kadar söyledi. Lütfen dinleyin. Bakalım son kartımız, önemli kartımız bize ne söyleyecek? Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bir de şöyle bir şey var. Yorum kısmına özellikle iş hayatınızda size zorluk çıkartan insanların adını ve ne yapmak istediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. E, yaptık bunu daha önce. E, görmüşsünüzdür belki yorumlarda çok güzel şeyler çıkıyor.
İmparatoriçe kartımız arkadaşlar bolluk, bereket, evlilik, e, başarı, yeni bir iş, yükselme, tamamen e, maddi manevi zenginliğin kartıdır. Hatta kadın balık burcu arkadaşlara çok kısa bir sürede e, hamilelik müjdesini de verebilirim. Çünkü doğurganlığın, üretkenliğin kartıdır. Hayatınıza çok güçlü bir enerji doğacak. Bu enerji tamamen sizin e, hayata nasıl baktığınızla ilgili. Aşk, para, sağlık, evlilik, hangisinde sorununuz varsa ve hangisinin düzelmesini istiyorsanız enerjinizi oraya doğru yönlendirin. Çünkü hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji doğacak. Bu enerjiyle beraber hayatınızda inanılmaz derecede hareketlenme olacak. Bu hareketlenmeye ayak uydurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, özellikle aşk hayatınızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eskisinden daha güzel olacak. Partneriniz yoksa da çok kısa bir sürede zorlu bir mücadelede başlasa da sevgiliniz olacak arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Evliliğinizde e, maddi geliriniz artacağı için e, haliyle size de yansıyacak bu. Bu da mutluluğunuzu kat ve kat arttıracak. Ee, yeni bir iş pozisyonu ya da yükselmenin de temsilcisidir ki yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeniliklerin kartıdır. Her an her şey olabilir. Yeter ki e, biz olgun kişiliğimizi, barışçıl tavrımızı, hassas kişiliğimizi ön planda tutalım. Bırakın tüm kapılar size açılsın arkadaşlar. Açılın kapılar, şaha gidelim. Ee, Balık burcu arkadaşlarım kanalıma abone olabilir, yorum yapar ve e, beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Aklınızda ne kadar sorunun e, cevaplarını bulmak istiyorsanız hepsinin cevaplarını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.